Cümleten selamünaleyküm. Aracımız Egea 2023 model. 30.000 bakım yapıyoruz. 4 tekerlek fren balatasını da değiştiriyoruz. Aracımızın bakımı geçmiş. Hava filtresi zaten arası açık. Hava filtresini araç yummuş. Yumma yapmış. Ortadan bel verdirmiş. Biraz daha kullansa bu şekilde ortayı kopartıp buradan direkt turboya parçaları alabilir. Bakımlarınızı ihmal etmeyin. Araçlarınızın düşmanı olmayın. Araçlarımızın balatasını da, Egea'nın balatasını da değiştirdik. Arka balatamız uyarı sacına dayanmış zaten. Sökmek üzereymiş. Ön arka balatalarımızı değiştirdik. Montajlarımızı yaptık. Pimlerimizi yağladık. Balatalarımızı bakır giresten de yağladık. Disklerimizde herhangi bir problem yok. Arka balatamız. Aracımızı toparlayıp müşterimize teslim edeceğiz.